Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün 30 Nisan 2020. Sokağa çıkma, 3 günlük sokağa çıkma yasağından bir gün önce, yarın sokağa çıkma yasağı var. Birkaç şey aldım <clears throat> internetten. Şu birincisi, bu havya sehpası diye geçiyor. Yani şöyle bir şey. Ben bunu daha önce açtım da, yani onay verebilmek için internette şöyle bir şey bu. Şöyle şu şekilde. Bir de şöyle büyüteci var. Ben bununla pek bir işim olmadığı için gene de göstereceğim size. Şu kutuyu çekeyim bir meydandan. Şöyle ben sökmüştüm. Benim bununla pek bir işim yok ama. Şu şekilde bir büyüteci var. Burayı da az sıkalım. Sallanıyor. İşte şu şekilde bir şey arkadaşlar. Şöyle şurayı da döndürelim. Şu şekilde. Bununla ne yapıyorsunuz? Hatta şöyle bir çevirelim. Bunu da bir şöyle yapalım. Düzgün bir dursun şöyle. Bununla ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bununla ne yapıyorsunuz? Mesela şöyle göstereyim. Şuradan bir şeyler alalım da. Mesela şöyle bir devreniz var. Tamam. Lehim sökeceksiniz ya da bir şey lehimleyeceksiniz. İşte geliyorsunuz. Bunu böyle tutuyorsunuz. Ondan sonra şu büyüteçten dolayı ağırlık ön tarafa basıyor. Şöyle yaptığın zaman ya da böyle şey yapıyorsunuz. İkisini birden tutturmanız gerekiyor. Şöyle. Mesela şöyle tutturdun abicim. Bak şöyle tutturdum. Buradan lehimini yap. Bir şey mi sökeceksin? İşte sök. Çok güzel bir şey. Ben internette gördüm. Biraz ben uygununu aldım da. Daha fonksiyonlu ledli olanları vesaire vesaire var. Ama benim işimi bu görüyor. 49.90'a aldım ben bunu. Bir de şöyle bir şeyim var arkadaşlar. Bu da bunun yardımcısı. Lehim pompası. Şöyle açalım. Bu mesela şurada bir lehim sökeceksiniz.
Onun yani parçayı sökeceksiniz ama işte lehimin havyayı çektiğin an geri donuyor ya. İşte bu arkadaş şöyle bir şey. Şöyle kuruyorsun abim. Sıvı olduğunda şöyle göstereyim ben. Hatta şöyle yapayım. Sıvı olduğunda böyle basıyorsun bir kere, lehimi alıyor içine çekiyor. Ve parçanı güzel çıkarabiliyorsun. Güzel tertemiz bir şey oluyor. Bunu da deneme videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Deneme videosu da peşinden gelecek. İnşallah bugün itibariyle, yani 30 Nisan itibariyle bu videoyu izleyeceksiniz. Şimdilik lehim makinasını falan ayarlayayım. Az müsaade edin. Gene görüşeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu vakum pompamızı deneyeceğiz. Şöyle gösterelim. Lehim pompası, pardon. Şöyle bir lehimli parçamız var. Şuradaki lehimi almaya çalışacağız. Ah, elimi yaktım ki ne yaktım var ya. Gördüğünüz gibi aldı. Bir daha deneyeceğim. Şunu da yapalım. Bakın bomboş oldu yani. Kurmayı unutmuşum. Bakın aldığı lehim. Şöyle göstereyim. Yani lehim burada. Motor burada.
Her şeyi de gösterelim. Mesela şu motora lehim yapacağız. Kabloyu tutturduk. Geldik. Şöyle. Bakın ne işe yarıyor gördük yani. Lehim sehpasının da yani hatta şöyle bir, ama elim iyi yandı arkadaşlar ya. Neyse. Bunu bir alalım. Şuradan mesela diyelim bir kablo da buraya lehimleyelim. Aynı kablonun ucunu açalım ilk önce. Hatta bunu bir düşürelim. Şu anda kablo yerim dar. Bir de videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. O yüzden mesela nereye? Şuraya tuttuk ya. Lehimleyelim. Bakın sehpa. Ötekinde parçayı tut. Kayıyor mu, kaymıyor mu? Şu durdu, bu durdu. Yani bu havya sehpası güzel bir şey. Yani hiç yoktan ufak tefek şeyde iş görür yani arkadaşlar. Şunu da ben şeyi denemek istiyorum. <clears throat> Şöyle koyalım. Mesela şurada yoğun bir lehim vardı. Neredeydi o? Ha, şu bölgede. Şu bölgede arkadaşlar. Yoğun bir lehim vardı. Vallahi baya baya alıyor arkadaşlar. Yani aldığı da lehim de burada bak. Göstereceğim size.
Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Bununla bir işimiz kalmadı. Bakın burada lehimler yani emiyor demek ki. Bakın burada. Yani çok hoşuma gitti benim. Hatta hızımı alamadım. Hatta bakın büyük bir şey de burada var. Ben şurada bir nereydi o ya? Ha, şurayı bir hatta şurada koca bir lehim var. Bakın arkadaşlar. Basit bir şey ama yani iş görüyor arkadaşlar. Bakın. Yani şarjım bitiyor. Şimdilik bu kadar. İyi günler diliyorum arkadaşlar.